Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ama bugün yanında bir misafirimiz var arkadaşlar. Sizlerden biri bu arkadaşımız. Benim bir tane abonem. Bugün onunla birlikte güzel birkaç maç atacağız arkadaşlar. Bir de ben şu kupa yolundaki bir büyük kutuyu açacağım arkadaşlar. Lütfen bu videoya abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Yorumlar yazarsanız videoya sizleri de alırım videoya. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar bu abonemle ya da başka birisiyle VS videosu atacağım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Şu an o da bana yardımcı olmaya çalışıyor. Ama ortada çok kişi varken bu iş zor. Hayırdır lan siz arkadaşım abonem bulaşıyorsunuz. Aa, yardım edin. Ben ona... Hadi bir şey yapsana. Ha, hadi hadi yeni bak öleceğim ha. İşte onun beni kurtarışı. Lan basketbolcu çıktı kardeşimiz. Basketbolcu dayı. Vaa! Ve birinci olduk. Aferin sana abone. İyi oynuyorsun. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza gireceğiz. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Hadi ben ona yardım ettim bir tane. Hadi sen de bana yardım et. Ha, geliyordu, ben aldım zaten. Evet, bu kardeşimiz. Şş, kardeş gel gel. Ben bro gel, ben bro. Ben bro'ya mı sataşıyorsun lan sen? He, hayırdır? Arkadaşlar İnşallah bu maçı yeneriz. Çok kötü gidiyoruz şu an. Hadi ortaya daldım full. Dal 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 dal. Öyle hop. Full ortaya dalıyorum şu an. Ortada bul var. Ben Bero, dikkatli ol. Bir tane bul var ve evet bul geri geldi. Şuradaki kutuları alalım ben. Kutuyu alayım. Evet, bul AFK oldu. Lan öldü, nasıl ölürsün? Neyse sorun yok. Ama benim ölmemem lazım şu an. Bot gibi oynamam lazım. Hadi doğsun da şu. Hadi. Aa. Evet arkadaşlar, doğdu. Evet arkadaşlar, yine birinci olduk. Ve 10 rütbe oldum arkadaşlar. Evet. Hemen şuradan çok iyiydi yazayım ben ona. Çok iyiydi yazayım.
Evet arkadaşlar, oyun başladı. Yeni bir oyuna girdik. Bu oyundan sonra kutuyu açacağız arkadaşlar. Hemen ortaya dağılalım, bakalım ne yapıyor. Rico, Rico yardım etmeye geldim. Yardım etmeye geldim. Ceddin nedem, Neslim babam. Evet, o kendine çeksin, ben de birden dalacağım. O taraftan gidiyor kesin. Eş var, ortadan çıkmamız lazım bizim. Ortadan çıkmamız lazım da. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da kötü gidiyor. İnşallah yeneriz. Aa, oha, hadi hadi hadi. Of, yenildik. Olsun. Ama yine de 3 kupa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar son maçımız dedim ama Benbero yeniden, yani arkadaşım şu an abonem. Yeniden bir maç istedi. Bu sefer yenelim dedi. Tamam ben de dedim. Hadi bakalım yenelim inşallah. İnşallah yeneriz ya. Ona güvenerek dedim de. Ah, hayır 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 hayır. Yenilirsek çok kötü olur. Şu an çünkü son maçımız, son maçımızda da yenelim. Hadi Benbero, Benbero hadi. Arkadaşlar bu gerçekten son maçımız. O maçta oyundan attığı için bu maçımız son. Hadi hadi bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Ya İnşallah yenilmez ya. Evet arkadaşlar, başka tur oynamayacağız çünkü az önce de internet kesildi. Tamam, şimdi kutumuzu açalım arkadaşlar. Şimdi ben Bero'ya kod soracağım. Hemen sorayım. Kod ne olsun? Olsun yazdık. Ne diyecek? Hadi hadi ne dedi? Hadi. Evet arkadaşlar, kodu söyledi. Jojonas. Bu nasıl bir kod ya? Tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Kod ne olsun dedim. Jojonas dedi. Tamam. Evet arkadaşlar, Jojonas yaptım. Bakalım olacak mı? Oldu. Tamam. Şimdi açıyoruz kutumuzu. Hadi Jojonas. Bize bir karakter gönder az. Sözümü de söyleyerekten hadi bir şey çık. Hadi. Hadi. Ya. Keşke çıksaydı ama olsun.
Neyse arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı ama olsun. Yine de Bembero'ya önceki ilk 3 tur ya da 2 turda iyi oynadığı için hemen iyi şey gönderelim. Böyle iyi oynadığını demek için. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Eğer 10 like gelirse VS videosu gelir. Görüşürüz. Bay bay.